Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü ve güzel oyuncularından olan Ebru Şahin'den yepyeni görüntüler geldi. Ebru Şahin'in görüntüleri Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan fotoğrafları YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Ebru Şahin hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.